Herkese merhaba. Mango mağaza turu videomuzun ikinci bölümüyle karşınızdayız. Bu abiye pantolon 300 liraya düşmüş. Böyle pul payetli. Bu elbise de 400 lira. Mango'da da gerçekten uygun fiyata birçok şey bulunabiliyor. Bu elbise de yine 350 lira. Abiye bir elbise. Çok güzel. Bu tulumun kumaşı çok güzel. 450 liraya düşmüş. Yine 450 lira. Güzel bir elbise. Buradaki elbiselerin de tamamı 350 lira. Tulumlar da var. Elbiseler de var. Tamamı 350 lira. Gerçekten bayağı indirim var. Bu elbise de 300 liraya düşmüş. Etnik desenli bir elbise. Bu mağaza Ümraniye Can Park AVM'deki Mango mağazası. Burada da tamamı 250 liraya düşmüş yine elbiselerin. Uzun kol olduğu için bunu tunik gibi de giyebilirsiniz pantolonla. Salaş, güzel. 200 liraya düşmüş. Böyle bir elbise. Tamamı 200 lira. Yine 300 lira. Pantolon. Kumaşı çok güzel. Bu beyaz pantolonlar da yine 250 lira. Çok güzel kumaşı, dokusu. Yine böyle bir gömlek. 450 lira. Trench coat 1600 lira, indirime girmemiş henüz.
3200 lira bir kaban. Buradaki şu an çektiğim en yüksek fiyatlı kaban tabii ki çok güzel. Ama henüz indirime girmemiş. Bu kaban da yine çok güzel. Çok beğendim. Bakalım fiyatı ne kadar. 2300 lira fiyatı. Yine elbise. 250 lira bu elbiselerde. Bu ne kadarmış? 450 lira. 600 lira. Yeni sezon. Böyle bir de kombin yapılmış. Etekle birlikte. Yine 450 lira. Uzaktan göstereyim. Yine abiye elbiseler 450 liraya düşmüş. Burada da %50 indirim var. 600 lira bir elbise. Böyle uzun, tesettüre de uygun güzel bir elbise. Bu elbise de yine 600 lira. Böyle uzun bir elbise. Kumaşı çok güzel. Bu da yine 600 lira. Çok güzel bir elbise. Bayıldım. Gerçekten çok güzel.
Pantolon 450 lira. Çok güzel. Yıllarca giyin. O şekilde. Yine bir ceket. Rengi efsane güzel. 500 lira. Burada böyle peluş montlar var. 1550 lira fiyatı. Böyle turuncu bir takım 1400 lira. Böyle takılar da var. Ayakkabı. Deri bir trench coat. 2100 lira fiyatı. Böyle bir elbise 900 lira. Yine güzel bir ceket 1200 lira. Bir mağaza turunun daha sonuna geldik. Gördüğünüz gibi Mango'da her bütçeye uygun kıyafetler var. Uyguna da birçok şey vardı. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar hoşça kalın.